Değerli vatandaşlarım, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Tünel inşaatında ışık görünme töreni vesilesiyle birlikte olduğumuz Gayrettepe İstanbul Havalimanı metrosunun ülkemize ve şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Yaklaşık iki yıllık bir inşaat süresi sonunda metro hattımızın tünelinde İnşallah bugün ışığı görüyoruz. Bu metro hattının devreye girmesiyle İstanbul Havalimanı'nın ulaşım sorunu tamamen çözülmüş olacaktır. Ayrıca İstanbul şehrin kuzey aksı yönünde diğer tüm ulaşım hatlarıyla bağlantılı çok önemli ve verimli bir toplu taşıma alternatifine kavuşacaktır. Metro hattımızın ray döşeme, sinyalizasyon ve diğer işlemlerinin de süratle tamamlanarak hedeflenen süreden önce hizmete girmesini diliyorum. Her işimizde olduğu gibi, bu metro hattında da yerli ve milli imkanları kullanmaya öncelik verdik. Bu projenin hayata geçirilmesinde emeği geçen bakanlığımızı, yüklenici ve alt yüklenici firmaları mühendisinden işçisine herkesi tebrik ediyorum. Kendi alanında dünyanın en büyüklerinden olan İstanbul Havalimanı'nı şehir merkezine bağlayan bu metro hattıyla İstanbul'un dünya şehri özelliğini biraz daha güçlendiriyoruz. Koronavirüs salgını sebebiyle dünyada siyasi ve ekonomik güç dengelerinin yeniden oluşacağının konuşulduğu bir dönemde bu proje Türkiye'ye çok büyük bir avantaj kazandıracaktır. İstanbul'u turizmden kültüre, finanstan teknolojiye, eğitimden sağlığa her alanda küresel merkez haline getirme yolunda kararlılıkla ilerlemeyi sürdüreceğiz. Ülkemizi son 18 yılda eğitimden sağlığa, ulaşımdan enerjiye, temel hizmet ve altyapı yatırımlarıyla getirdiğimiz seviyenin önemini son iki ayda bir kez daha gördük. Sevgili vatandaşlarım, bildiğiniz gibi dün Yeşilköy ve Sancaktepe'deki yaklaşık biner odalı sağlık tesislerimizin hamdolsun son şöyle bir teftişini yaptık. İnşallah bayram sonuna kadar açılışlarını yapacağız. Ve bununla birlikte Hadımköy'de tarihi bir eserin Sultan Abdülhamit'ten kalma onun da tamamıyla restorasyonunu yaparak Doktor İsmail Niyazi Kurtulmuş Hastanesi olarak onu da inşallah sizlere kazandıracağız. Durmak yok. Koronavirüs vesaire bizi durdurmuyor. Yolumuza aynı kararlılıkla devam edeceğiz. İşte şu anda ekranda tünelleri görüyorsunuz. Çift tüp ve bizler burada nasıl dağları deliyorsak yerin altında da yine aynı şekilde buraları delmek suretiyle önümüzde engel tanımıyoruz ve hedeflerimize ulaşıyoruz. Gelişmiş devletlerin dahi çaresiz kaldığı salgın sürecini Türkiye olarak kendi ihtiyaçlarımızı karşılamanın ötesinde dostlarımıza da destek vererek yaşadık. Dün terörle mücadelede, sınırlarımızı savunmada, demokrasimizi güçlendirmede, kalkınmamızı hızlandırmada gösterdiğimiz başarıyı bugün salgın hastalıkla mücadelede tekrarladık. İnşallah bu salgının da üstesinden gelecek ve çok daha büyük bir sıçrayışla yolumuza devam edeceğiz. Bugün tünel ışığını görme törenini yaptığımız metro hattı gibi yatırımlar gelecekteki büyük atılımın yeni maniveleleri olacaktır. Türkiye bugün 314 kilometresi Ulaştırma Bakanlığımız, 471 kilometresi belediyeler tarafından yapılan olmak üzere toplam 785 kilometre şehir içi raylı sistem uzunluğuna sahiptir. Ulaştırma Bakanlığımızın envanterinde halen inşası süren 151 kilometre, projesi tamamlanan 244 kilometre ve etüt proje aşamasındaki 208 kilometrelik olmak üzere toplamda 921 kilometrelik şehir içi raylı sistem hattı vardır ve bunları devam ettireceğiz. Başladığımız her yeni proje, süren inşaatlarda kat ettiğimiz her bir mesafe bize çok büyük heyecan veriyor. Rabbime bize daha önce yüzlerce, binlerce örneğini yaşadığımız bu sevinci bugün bir kez daha yaşattığı için hamd ediyorum. Rabbimize bizi ülkemize ve milletimize hizmet etme şerefine nail ettiği için hamd ediyorum. Allah'ın yardımı ve milletimizin desteğiyle inşallah son nefesimize kadar bu hizmet yarışını çıtayı sürekli daha yükseğe taşıyarak devam ettireceğiz. Sevgili vatandaşlarım, İstanbul şehirlerden bir şehir değildir. Bu şehrin anlamını kavramak için sadece gözünüzde silüetine bakmanız yetmez. Ancak tüm kalbinizle kucaklarsanız bu şehre nüfuz edebilirsiniz. Biz 40 yıldır bu şehrin hizmetindeyiz. 1994 yılından beri Büyükşehir Belediye Başkanı, Başbakan, Cumhurbaşkanı olarak İstanbul'u hak ettiği seviyeye çıkarmanın gayreti içindeyiz. Yıllarca bakanlıklarımızda Kurumlarımızda, büyükşehir ve ilçe belediye başkanlarımızda, sivil toplum kuruluşlarımızda bu şehri geliştirmek için çalıştık. Çalışıyoruz ve çalışacağız. Verdiğimiz emeklerin ve ortaya çıkan sonuçların en büyük şahidi İstanbul halkıdır. Nasıl bir İstanbul devraldığımızı ve şehri nereye getirdiğimizi görmek için sadece adil bir vicdan Bakan bir göz, duyan bir kulak, hakkı konuşan bir dil yeterlidir. İstanbul'un gücüne ve potansiyeline inanmayan hiç kimsenin bu şehre layık olduğu hizmeti verebilme imkanı yoktur. Bu şehrin her zerresine sinmiş olan medeniyetimizden, tarihimizden, kültürümüzden, inancımızdan nasibini almayanlar İstanbul'la gerçek anlamda bütünleşemez. Aşkınan çalışan yorulmaz sözünde olduğu gibi İstanbul'a hizmet etmek, eser kazandırmak, yatırım yapmak imkandan önce inanç meselesidir. Şartların zorluğu sadece mücadele azminin yükselmesini gerektirir. İstanbul mazeret değil, hizmet bekler. Bunun için biz hangi kurumun görev alanında olduğuna bakmaksızın İstanbul'un tüm acil ihtiyaçlarını karşılıyor, yatırımlarını aksatmıyoruz. Havalimanından hastanesine, yolundan temizliğine, parkından metrosuna kadar İstanbul'un her talebine çözüm üretiyoruz. Bakınız şimdi yeni bazı dedikodular üretmeye başladılar ne Sancaktepe'nin ne Yeşilköy'de yapılan hastaneleri bunlara ihtiyaç yok. Çünkü bunların ufku çok ama çok da. Sevgili vatandaşlarım, bakınız biz sağlık turizmini çok önemsiyoruz. Ve bunlara sorun. Sancaktepe'nin yanında herhangi bir havalimanı var mı? İnanın bilmezler. Orada Samandıra'da biliyorsunuz geçmişte askeri bir havaalanı var. Aynı şekilde Yeşilköy. Burada da zaten havalimanının bir ucuna bunu inşa ediyoruz. Burada millet bahçemizi yine yapacağız. Fakat bizim burada başka hesabımız var. Nedir o? Sağlık turizmine yönelik bu her iki yeri de yurt dışından gelenler buraya uçaklarla gelecekler. Ambulans, uçaklarla gelecekler ve buralarda tedavilerini yapıp ondan sonra uğurlayacağız. Bu bizim için yeni bir açılımdır. Bu yeni açılımla beraber Türkiye bu noktada sağlık üssü olma görevini yapacaktır. Hani geçmişte Türkiye'den Cleveland'a gidiyorlardı ya İnanıyorum ki bundan sonra da İstanbul'a gelecektir. Ve şehir hastanelerimizle zaten hamdolsun namsal. Şu anda Başakşehir Hastanemizin birinci etabı bitmişti, ikinci etabını da önümüzdeki haftalarda bitiriyoruz. O da bitmek suretiyle 2.500 yatağı aşkın kapasitesiyle dev bir şehir hastanesini İstanbulumuza ayrıca kazandırıyoruz. İnşallah bu şekilde devam edecek hamlelerimiz İstanbul dünyanın merkez şehirleri arasında en önlere çıkarma hedefimize bizi ulaştıracaktır. Bu duygularla bir kez daha metro hattımızın tünelinin hayırlı olmasını diliyorum. Burada gördüğümüz ışık sadece metro hattının tünel inşaatının bitiminin değil, inşallah Türkiye'nin aydınlık geleceğinin de müjdecisi olacaktır. Bir kez daha emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Ve tüm İstanbullulara, tüm ülke halkıma tekrar Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun diyorum. Ve koronavirüs belasından da inşallah kurtulacağız. Hiç endişe etmeyin. Ama benim sizlerden özellikle ricam şu bazı sıkıntılar size veriyor olabiliriz. Ama bunlara tahammül edersek inşallah bu koronavirüs belasından çok daha kısa zamanda kurtulacağımıza inanıyorum. Aynı durumu ben kendi şahsımda, ailemde de şu anda sizler gibi yaşıyorum. Ve hep birlikte aldığımız tedbirlere eğer uyarsak inanıyorum ki çok kısa zamanda biz dünya ülkelerine göre bu işi çabuk aşacağız. Sizleri eğer sıkıntıya düşürüyorsak sizden özellikle özür diliyorum. Ama ben diyorum ki gelin sabredelim ve bir an önce de inşallah sahili selamete çıkalım. Hazırsak tünel ışığımızı görmek için Bismillah diyebiliriz. Müsaadenizle sayın Hazır mıyız arkadaşlar? Hazırız. Başlıyoruz sayın cumhurbaşkanı. Evet, şu anda TBM'i görüyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, çalışmakta olan TBM makinesi evet, 6.6 metre çapında. Birkaç dakika içinde Evet. Toplam boyu 110 metre uzunluğunda olan makinenin ilk 9,5 metresi kazı yapan çek, çelik silindir. Arkasında destek bölümleri var. Ağırlığı 620 ton. Sadece bir kazı makinesi değil, yer altında tünel üreten bir fabrika adeta. Tünelciler buna köstebek diyor. Kazı yüzeyinde 40 adet kesici kırıcı disk elemanı var. Hem kazıyor hem beton elemanlarını otomatik olarak yerleştiriyor kendisini ileriye doğru iterek yine kazı adımına geçiyor. Bu makine kazıya 4 ay önce kağıthaneden başladı. Günde ortalama 17 metre kazarak toplam bin metre tüneli tamamlayarak buraya geldi. Bazı günlerde 27 metre kazı yaptı. Yaptığı oldu. Herhangi bir iş kazası yaşamadan işini tamamladı. Adil Bey tabi bu vesileyle bütün oradaki mühendis, işçi kardeşlerime teşekkür ediyorum. Onları tekrar kutluyorum, tebrik ediyorum. Başüstüne. sağ çalışıyor. Var mı Evet. Şuyu gördük değil mi? Geliyor. Daha gün. Adeta böyle bir dolunay gibi bir görüntü var. Son, son 30 saniye, Sayın Cumhurbaşkanım. Tünel açma makinasının çapı 6.6 metre. Söylediğim gibi, toplam boyu 110 metre uzunluğunda. Makinenin ilk 9.5 metresi kazı yapan çelik silindir, arkasında ise destek bölümleri var. Ağırlığı tam 620 ton. Tünelciler buna köstebek diyorlar Sayın Cumhurbaşkanı. Veya halk arasında da köstebek ifadesi çok kullanılıyor. TVM'i anlatırken bu noktada biraz zorlandık. Dedik ki halk arasında bunun adı köstebek. Ve şu anda bu tünel kazı işlemlerini işte bununla hamdolsun bitiriyoruz. Tabii daha bitmedi, iş devam edecek. Sayın Cumhurbaşkanım Nisan 2021'de... Kaç saniye kaldı? Şu an bitmek üzere. ya yani Kaç sonra... saniye kaldı Adil Bey? 30 saniye Sayın Cumhurbaşkanım. Şu an birazdan hareketlemeye başlayacak duvar. Hakan Bey demin de 30 dedi ya. Doğru diyorsunuz. Ben de arkadaşlarımı <laughs> yalandı <yalancısıyım seninle. gülüyor> Ama biz makinenin sesini duyuyoruz arkada bir hummalı bir çalışma Çok var. Çok heyecanlandığının farkındayım. Evet. Şu anda 70 metre yerin altındasınız değil mi? Aynen burası Gayrettepe Sayın Cumhurbaşkanım. Tam E5 Zincirli Kuyu kavşağının altındayız. Tam Metrobüs Zincirli Kuyu kavşağının evet. üzerindeyiz. Bu istasyonla birlikte bizim Hacı Osman Yeni Kapı metro hattıyla bir entegrasyon olan bir istasyonumuz olacak. Şu anda çatlama başladı Sayın Cumhurbaşkanım. Evet. Evet, evet çatlamayı gördüm. Şu an 5000 ton Halkıma sesleniyorum. Herhalde çatlamayı görüyorlar. Evet. Evet, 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 evet. TBM Köstebek göründü. Evet. Maşallah. Maşallah. Evet, hep söylerim ya, Ferhat Şirin meselesi, aşık olduğunuz zaman işte dağ filan dayanmıyor. Aynı şekilde de 70 metre yerin altında işte bütün bu tünelleri TBM'lerle, köstebeklerle delerek maksadımıza, maksudumuza ulaşıyoruz. Aşık olunca her şey olur. Ve buradan da inşallah bittiği anda bu projemizden yine binler, on binler, milyonlar inşallah Gayrettepe'den ta İstanbul Havaalanı'na kadar huzur içinde gayret, gayretle inşallah ulaşacaklar. Evet. Tekrar emeği geçenleri kutluyorum. Tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Adil Bey, siz söyleyeceğiniz bir şey var mı? Sayın Cumhurbaşkanım, katılımlarınızdan dolayı bizleri onurlandırdınız. İşçilerimiz arkada. Onlar da çıkacaklar şimdi. İşçilerimiz sizleri selamlayacaklar Sayın Cumhurbaşkanım. Ben de tüm işçilerimize, mühendislerimize, yüklenici firmalarımıza özellikle tebrik ediyorum. İşçilerimizi nereden göreceğiz? Şimdi TBM'in içinden e, bayrak çıkaracaklar Sayın Cumhurbaşkanım. Operatör. Kendilerini böyle riske etmesinler ha. Yok her türlü iş güvenliği almış vaziyetler Sayın Cumhurbaşkanım. Siz de gelin bu, taraf, bu tarafa, gelin de seyredin. Evet tebrik ediyoruz. Sağ olun. Var olun. Sizler sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım. Bizler onurlandırdınız. Elleriniz dert görmesin. Cümlemiz. De. Peki. Törenimiz sona ermiştir Sayın mühendis, mimar, işçi, yüklenici firma, bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.